Kahramanmaraş Milletvekili Sayın Ali Öztunç. Buyurunuz Sayın Öztunç.
Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum. Kürsüye her gelen muhalefet partilerine ait milletvekilleri ülkede yaşanan ekonomik krizi, milletin yaşadığı sıkıntıları dile getiriyor ama maalesef AK Partililer kulağını buna tıkıyorlar. Gözleri var görmüyor, kulakları var duymuyor. Millet perişan, İnsanlar işsizlikten kırılıyorlar. Ama siz bu gerçekleri görmüyorsunuz. Dolar artıyordu, zam geliyordu, eyvallah. Dolar iniyor, yine zam geliyor. Bu nasıl bir iştir? Ne menem bir iştir ki dolar artarken zam, inerken yine zam. Her şeye zam. Market ürünlerine zam geliyor. Doğalgaza zam, elektriğe zam, akaryakıta zam. Her şeye zam geliyor. Dolar düştüğü zaman davul zurna çaldırıp halay çektirdiniz. İndirsenize şu fiyatları hadi. Niye indirtmiyorsunuz, indiremiyorsunuz? Çünkü gerçeklerden uzaksınız. Çiftçi perişan. Benim seçim bölgem Kahramanmaraş'a gidin, Elbistan'a gidin. Üre gübre 13 bin lira ton arkadaşlar. Geçen sene 1500 liraydı. Bu yıl Haziran, 2021 Haziran ayında 4500 liraydı. Bugün 13 bin lira. Yazık günah değil mi? Nasıl ekecek bu çiftçi? Nasıl biçecek? Kahramanmaraş dedim de dilimde tüy bitti. Milletvekili olduğum günden bu yana Kahramanmaraş'ın sorunlarını dile getiriyoruz. Ama hiç oralı değil hükümet. İktidar Partisi oralı değil. Ne de olsa Maraşlı bize oy veriyor algısıyla yaşıyorsunuz. Alamayacaksınız bir daha oyları. Bakın, sadece Elbistan Devlet Hastanesi'ni size söyleyeceğim. Elbistan Devlet Hastanesi'nde aylardır kadın doğum doktoru yok. 150 bin nüfus var. Aylardır bir tane kadın doğum doktoru yok ya, vicdan. Kulak burun boğaz bir hekim var. Göğüs hastalıkları bir hekim var. Biyokimyaya bakan yok. Genel cerrah eksik. Radyoloji yok. Kardiyolojide bir hekim var, o da başhekim. Değerli arkadaşlar, Elbistan Devlet Hastanesi'ne anjiyo ünitesi kuruldu. Eyvallah, teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. İyi de o anjiyo ünitesi, o makineler insan olmadan çalışmıyor ha. Haberiniz olsun. Yani oraya bir doktor lazım ki çalışsın. Boş makine çalışmaz. Doktor göndermiyorsunuz, anjiyo makinesi var. Kime güvendiniz? Bizim büfeci Mehmet Emmi'ye mi güvendiniz? O mu yapacak anjiyoyu? Ya da bizim İsmet var Elbistan'da.
9 Eylül tıptan ayrılma Mecnun'dur. Bir kara sevdaya takılmış. Ondan sonra Sayın Bakan ayrılmış gelmiş Elbistan'da, yıllardır Elbistan'da doktor olduğunu zannediyor. Tıptan ayrılma olduğu için. İkinci sınıfta ayrılmış. Doktor İsmet'e mi güvendiniz yoksa anjiyo ünitesini kurarken? Doktor yok, hekim yok. Kahramanmaraş'ın hastanelerinin pek çoğunda hekim maalesef yok değerli arkadaşlar. Bir Arsan kavşağımız var Kahramanmaraş merkezde. 2 yıldır neredeyse Arsan kavşağını bitiremediniz ya. Bir kavşak, altı üstü bir kavşak. Kahramanmaraşlı isyanda. 2 yıldır bir kavşağı bitiremeyen bir iktidar olur mu? Var. Adı AK Parti hükümeti. Başka? Aksu Çayı. Kir akıyor. Kir akıyor arkadaşlar. Kimyasal ürünler var içerisinde. Merdiven altı fabrikaların atıkları bu nehre akıyor, çaya akıyor. Oradan insanlar kötü koku alıyorlar. Çok büyük sıkıntı var Aksu Çayı'nda. Temizlensin diyoruz. Yıllardır söylüyoruz. Yine dilimizde tüy bitti. Umurunuzda değil Aksu Çayı Kahramanmaraş'ta. AFŞİN Elbistan Termik Santrali. AFŞİN Elbistan Termik Santrali'nde filtre, filtre, filtre dedik. Plan Bütçe Komisyonu'nda Sayın Bakan'a gittim, sordum. Cevaplamadı. Sonra bana yazılı cevap göndermiş. Diyor ki AFŞİN Elbistan Termik Santrali'ne filtre takıldı. Vallahi de yalan, billahi de yalan. Eğer AFŞİN Elbistan Termik Santrali'ne filtre takıldıysa vallahi de billahi de hemen yarın milletvekilinden istifa edeceğim. Vallahi edeceğim. Yok çünkü takılmadı. Gerek yok bunu söylemeye, bu açıklamaya gerek yok. Afşinli, Elbistanlı yıllardır kül yutuyor. Afşinli, Elbistanlı yıllardır üzerine zehir saçılıyor. Yazık, günah ya. 300 bin nüfus var burada. Bir filtre takılacak ya. Hepsi bu. Çalışmasın diyen yok. Çalışsın. İşçiler burada maaşını alsın, emek versin. Ama bir filtre takın da bu insanlar kanser olmasınlar diyoruz ya. Bir terminal binası yapılıyor Kahramanmaraş merkezde. 1,5 yıl oldu. 1,5 yıldır bir terminal binasının tadilat...
Buyurunuz Sayın Öztunç.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Baştan sona yapmıyor. Tadilatını bitiremedi. Bu kadar beceriksiz bir belediye olur mu? Bu kadar beceriksiz bir belediye anlayışı olur mu? Köy yolları zaten perişan. Ilıca yolu yapılacak diye söz verdiler. He babam he. Her seçim dönemi geliyorlar, stat sözü veriyorlar Kahramanmaraş'a. Her seçim dönemi stat yapacağız, stat yapacağız. Tövbe. Seçim bitiyor, stat da yok, bir şey de yok. Şimdi temel atacağız diyorlar, göreceğiz bakalım.
Değerli arkadaşlar, seçim bölgem Kahramanmaraş'a hizmet gitmiyor. Kahramanmaraşlı AK Parti'ye çok oy verdiği için AK Parti Kahramanmaraş'ı çantada keklik görüyor idi. Ama bu saatten sonra Kahramanmaraş'ta görecekler başlarına ne gelecek, ne oy alacaklarını görecekler. Ben konuşurken geldi yine bu beyefendi. Yoktu. Başladı yine oradan vır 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 vır. Ya milletvekili misin, şey misin ya? Ayıp bir şey ya. Gerçekten ayıp bir şey. Yakışmıyor ya. Kardeş şehrimiz